Pandemide bir sürü öykü yaşadık biliyorsun. Birbirlerinin maskelerini bulmak,
Ya.
Çalmak için.
çalmaya çalışan falan. Tamam.
Evet.
Almanya diyor ki ilaç yok, ulaşamıyoruz diyor. Merak ettim ben. Kendi orijinal kaynaklarından baktım. Yani bu muhalefetin sızlanması da olabilir. Hani oradaki büyütürler konuyu, oradaki büyük hasta falan. Yo, diyor ki adam kendi Sağlık Bakanlıkları 239 kalem temel ilaca ulaşamıyoruz diyor. Şimdi ulaşamıyoruz deyince şaşırdım. Hani bir ekonomik kriz olur, üretim hani fabrikadan gelmez filan. Almanya bu sonuçta. Herhalde yapıyordur yani. Tamamı Rusya, Çin ve Rusya'dan gelen ilaçlar. 239 ve temel ihtiyaç. Oradan geliyormuş. Ve bu krize dönüşüyor. Yani insanların böyle hani çok çok özel hastalıkları olur da hani bir tane ilacı bulama, öyle değil. Yaygın hastalıkların ilaçları, kalbi var, bilmem nesi var. Herkese sağlık versin Allah, ayrı konu.
Bu dahil olmak üzere.
Şimdi bitti, şu kal, bak şu kaldı, şu kaldı.
Yok, bu buraya bir soru sor.
Bak hepsi böyle bitip kalikore.
Bu dahil olmak üzere biraz önce 60 dolardan bahsettik ya.
Peki.
İlaç da bir faktör değil mi? Yani Rusya'nın sen 60 dolar mı istiyorsun hiç bulamayacaksın diyebilir.
Çok.
Yani Avrupa böyle bir hani süreci yaşamadı daha önce. Çünkü bu bir hani zamana yayılmış bir süreç olup biz de kendimizi ona göre yapılandıralım diye bir durum değil. Tank diye olan bir şey. Ve Avrupa Birliği'nin Rusya'nın yani Ukrayna'ya girme ihtimalini bilmeme şansı olacağını düşünmüyorum ben.
Kimin?
Avrupa Birliği dahil olmak üzere diyor.
Ha. Ha.
O ihtimal var ama zamanlama konusu olabilir. Ben Nedret abi müsaade edersen bir şey söylemek istiyorum. Bu tek yol tek kuşak projesi de.
Olur olur, o fotoğraf da olur. Siyah beyaz olan değil mi?
Neymiş o?
Evet, bu evet.
Ha yok, bu karşılamaz ha.
Evet, evet.
Ben size vereyim. O bu ne abi?
Tamam. Tamam.
Tek yol tek kuşak projesi.
Irak'ın Scud füzeleri gibi bu.
Tamam.
Bu İran'ın da bir şey vardı biliyorsunuz.
Ya işte onlar şey.
<laughs> Tek yol tek kuşak projesi üzerinden de aslında ileride bazı projeler, bazı duruşlar, bazı vaziyet edişler böyle kerteriz noktaları üzerinden okunmalı. Hiç şüphesiz Nedret abinin değindiği gibi tek yol tek kuşak projesi bu kerterizlerden bir tanesi olacak. Ama orada unutmayın, Avrupalıların da bir Horizon Project dedikleri, tam da adı belli değil, alternatif bir projeleri var. Bu çok enteresan bir proje. Ben Belçika'dayken Brüksel'de birkaç kişiye sordum yakın tarihte. Nedir bu dedim Avrupa Birliği'nde bu işlerle ulaşanlara. Tam cevap veremediler ama bana devamlı teknik kapabiliteleri ve yeteneklerinden, fizibiliteden ziyade neden bahsettiler biliyor musunuz? Demokratik bir yer alacak. Demokrasiye sahip ülkeler bunun ortağı olacak. Şimdi bu tabii gelinen nokta da çok enteresan. Yani düşünün, bir tarafta bu hardcore denilen sert gerçekler var. Teknik proje.
Bak hocam bu kaos içinde biz şunları yapamıyoruz. Ne olur başlayın.
Evet.
Sohbet ediyoruz.
Yok.
Ertan'ın konuşması lazım değil onu.
Tabii.
Aramızda konuşalım biz.
Avrupa Birliği'nin bu halini konuştuk, değil mi?
Evet.
Ve beni en çok şaşırtan şeyin de şu olduğunu düşünüyorum. Yani böyle basit şeylerle hesaplaşmadan giriyoruz. Bak hocam bunlar çok hatalı. Kaçtır bizim Avrupa Birliği'ne başvuru vuruşumuz? Kaç yıl sürmüş? 55. yıl. Önümüzdeki sene.
Tamam.
Evet, maşallah.
Öyle hesapla. Kardeşim biz ne sürüklediniz bunun peşinde? Buymuş geldiği yer. Hani ne oldu? Bir hata neredeydi? Bu AB'nin ilk ismi değil tabii de yani AB'den önceki ismi AET değil mi?
Evet, Avrupa Ekonomik Topluluğu.
Avrupa Ekonomik Topluluğu.
Aslında o zamanki bir slogan vardı biliyorsunuz. Biz pazarız, onlar ortak diye.
Tamam hocam bunu anladım da para nerede?
Ve o zaman hayır anladım.
Para. He.
İşte o zaman belki farklı şekillerde değerlendirilen bu sloganı göreceğiz.
Biz havai fişekler atıyorduk abi.
Bakın ben size bir şey daha söyleyeyim. Gümrük Birliği'nin revizyonu projelerinin müzakereleri 7 yıldır sürüyor. 7 yıldır sürüyor. Avrupa topluluğuyla Gümrük Birliği müzakerelerinin üzerinden o kadar değişiklikler oldu ki Afrika, Karayip ülkelerine verdikleri imtiyazların yanında bizimki güdük kaldı ve biz aslında bu işten devamlı zararlı çıkan olduk. Ne dijital elektronik ticaret içinde, ne hizmetler içinde, hiçbir şey içinde değil. 1980'li yılların Koç Sabancı mentalitesine göre yapılmış bir durum. Burada yanlış anlamayın, bu grupları eleştirdiğim için söylemiyorum ama o durumdaki 1980'lerden bahsediyorum. Dikkat edin, 2020'lerdeyiz.
Verin verin çocuklar.
Yani o da dolayısıyla burada hakikaten şey de enteresan. Yani Avrupa Birliği bu supranasyonel proje, hala saygı duymak istiyorum. Ama
Evet. Bu.
Evet. 45 saniyelik bir görüntü.
Evet. Konuşabiliriz.
Biz üzerine konuşuruz.
Zaten son bölüm önemli.
evet.
Evet.
Yani bunu biraz da tabii savaşın propagandası olarak kabul edeceğiz. Öyle o gözle de bakacağız ama dünyanın bütün ajansları bunu verdiler. Yani tamam bunlar evet.
Evet. Atacak biraz sonra.
Yani ve tabii
Ruslar hala fonksiyonelliğe önem veriyorlar galiba. Amerikan füzesi olsaydı bayağı boyalı moyalı, bayraklı mayraklı olurdu <laughs> herhalde ama bunlar değil mi?
bak abi bu ne Allah abi bu ne? Ya tabii hayır.
SAM füzeleri de öyle, böyle görünüşte gayet fonksiyonel, hiçbir şeyi yok. Tasarım bakımından. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Burada bir işaret falan bile yok.
Hocam şimdi bir problem var. Şimdi Türkiye'nin bir şekilde Avrupa Birliği'ne isterseniz AET'de dahil olmak üzere alınmama sebepleri filan. Bunlar yani bir aklın modeli değil mi aslında? Bunun alınmaması gerekliydi. Çünkü Türkiye askeri açıdan önemli bir ülke NATO'da. Dolayısıyla Avrupa bugün okuduğumuz zaman Avrupa'nın PESCO'suna Türkiye girseydi gerçek anlamda Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya'ya alternatif olabilir miydi?
Hı?
Olabilirdi değil mi hocam?
Tabii onun için Almanya ile Fransa'yı oynattılar karşılıklı.
Hocam şimdi basit okuyalım bunu. Yani dolayısıyla Türkiye'nin bir şekilde Avrupa Birliği'nin üyesi yapılmaması gerekli. Yani ben üst akılla empati yaparak konuştuğum zaman.
Tabii. Tabii tabii.
Dolayısıyla bu formül çok doğru bir formül değil mi? Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya açısından. Senin kalan notların vardı. Onları bitirelim Nedret.
Yani şu şöyle sıralamak isterim ben.
2022.
Hani 2020 şunu bak bir Türkiye özelinde bu durum var. Yani çünkü 2023'ü bundan 20 yıl, 22, 21 yıl önce Türkiye'yi yönetenler bir hedef olarak koydu. Birinci hedef olarak koydular. Sonra devamı da var. Birinci hedef olarak koydular. Bu hedef en büyük aşamasını 2015-2016'dan sonra gerçekleştirdi. O dönemde yaşananları biliyoruz. Türkiye özelinde söylüyorum. Bunun dışında da bu jeopolitiğe demin bahsettiğimiz hala lav gibi kaynayan, akan, likit, ayağınızı basamayacağınız siyasi, sosyal, ekonomik, küresel dalgalanmaların içinden de yürümek zorundaydınız. Yani hem kendi dertleriniz var, ağır dertleriniz var, hem bölgesel ağır dertleriniz var. Bakın hala yaşıyoruz. Harekat başladı, başlayacak. Hem bunun üzerine küresel bir şey giriyor. Üstelik siz küresel düzenin size söylediklerinden de temel olarak şikayetçisiniz. İtiraz ediyorsunuz. Ve itiraz ettiğiniz kurumlar İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra kurulmuş, çarkın nasıl döndüğü belli, yağlana yağlana gıcır gıcır olmuş, parlayan. Diyorsunuz ki Birleşmiş Milletler yanlış. Diyorsunuz ki NATO'nun hataları var. Diyorsunuz ki ABD'nin, İngiltere'nin problemleri var. Bu problemlerin başında da şu var. Adil bir dünya değil, canına okuduğunuz dünyanın, ben buna ilişkin yeni bir formatla huzurunuzdayım diyorsunuz. Tabii bu kibar sonuç ama Türkiye'nin neler atlattığını bir düşünerek gelelim istiyorum. Geçtik. Şimdi Ukrayna'ya geldiğimizde bakın daha önceki Türkiye'nin ya da bölgenin uluslararası ilişkilerde yaşadıklarını söylemiyorum hiçbirini. Ukrayna olayında Türkiye'nin pozisyonuna bakın. Pırlanta. Pırlanta. Hiçbir şey bulaşmamış. Hiçbir şey. Ne bugüne kadar böyle düşünün ki Avrupa'nın bütün ülkeleri, NATO'nun bütün ülkeleri, Avrupa Birliği'nin bütün ülkeleri, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere hep birlikte Rusya'ya kuşatarak üzerine saldıracaklar ve Türkiye diyecek ki ben size katılmıyorum. Onu diyen hükümet bakın bir dakika kalamazdı. Bir dakika. Bugün evet Amerika ile de sorunlarımız var. Evet Rusya ile de sorunlarımız var. Avrupa Birliği ile de sorunlarımız var. Ama bakın Ukrayna krizinden bütün dünya bedel öderken biz ödemedik. Ödemiyoruz hala. Ödemeyelim de ayrı konu. Ama işte bu. Tüm 2023'ü dediğimiz yer işte buraya kadarki süreç, yani ilk hedefe kadar olan süreç bu hazırlıkların tamamlanması süreciydi. 2023'te bu tamamlanacak ve Türkiye yüzyılı olarak Lanse edilen, sunulan, anlatılan, beğenirsiniz beğenmezsiniz. Ben size bir kronoloji anlatıyorum. Sürecin dibaçesini, ön sözünü oluşturacak. 2023 odur. Öyle başlayacağız. Yani aslında buraya kadar o kadar eksideydik ki ancak işte ha tamam artık kendimizi biraz daha derledik, toparladık. Haydi bakalım dediğimiz süreç. Şimdi ufak tefekleri de halletmeye çalışıyoruz. Bakın kaç bugün Amerika ile İngiltere ile bu ülkeyi yönetenler ya şu kara harekatından vazgeçin ne olur konuşması yaptılar ve aynı cevapları aldılar. Neden?
Ekleyeceğim bir şey var mı başka?
O sabaha kadar konuşurum ben.
Tamam. Şimdi hocam biraz size dönelim. Şimdi G20 tabii 2022 dediğimiz zaman arkadaşlar bir 17 numarayı alalım. Şöyle bir aslında problem var. Putin katılmadı tabii.
Evet.
Yani veyahut da katılmak istemedi tabii.
<clears throat> Lavrov'u gönderdi.
Şimdi Endonezya Bali'de düzenlenecek diyorum çünkü 4 gün önce diye yazmışım.
Önemli bir şey. Evet, evet.
G20 zirvesi öncesi Biden ABD'nin Çin ile herhangi bir çatışma istemediğini söyledi. Bakın bunu bir daha söylüyorum. ABD'nin Çin'le herhangi bir çatışma istemediğini söyledi.
Zaten bir araya da geldiler.
Bunları hep söylüyorlar ama devamlı çatışmaya devam ediyorlar.
Evet. Evet.
Bu hani Descartes'in bir lafı vardır ki ya sonunda belki söyleyeceğiz program kapanırken bunu. Siz söylenenler değil sonuca bakacaksınız.
Evet.
Putin'in yerine zirveye tabii biraz önce söylediğiniz gibi Lavrov pazar günü gitti Bali'ye geldi.
Gayet.
G20 2022'yi böyle bir paket edersek çünkü Şubat'ta başlayan bir savaşla birlikte G20 etkilendi. Bu G20'de ne konuşuldu, ne kararlar verildi? 2022'nin G20'sini nasıl analiz edersiniz?
Başta dedim ya iki arada bir derede diye.
Evet.
G20'den böyle tayin edici bir karar veya 2023 ve ötesine ışık tutabilecek asli bir duruş ortaya çıkmadı. Ne Hindistan'ın yükselen yıldızına işaret veya selam çakıldı, ne Amerika Birleşik Devletleri'nin çünkü demin Nedret abinin söylediği gibi şu anda zemin çok kaygan.
Niçin hocam?
Yani ne olacağı, hangi parametrelerin ne yönde gelişeceği yönünde herkes bekleme içinde. Bakın bu unsurlar örneğin birdenbire bunu hepsini bir torbaya koyup söyleyelim. Pandemi temelli Çin'deki gelişmeleri öngörmek mümkün mü? Bir hafta evvel öngöremediğimiz şeyler şimdi ortaya çıktı. Bundan sonra ne olacağını bilemiyoruz. Çok enteresan. Vaka sayıları azalıyor ama bu sefer medikal erişim zorlaşıyor.
Ama hocam şöyle bir şey yanlış değil mi? Yani bu soru aslında hani analiz etmek açısından şimdi hani basını okumak ayrı bir şey de biraz sonra The Economist'in kapağını hadi bir gösterelim onu.
Türkiye dahil. Bakın çok enteresan bu. Evet. Tamam.
20 numarayı bir verin arkadaşlar.
Ben bir şey söyleyeyim.
Hocam şey yapmayacağım.
Tabii.
Yalnızca görmek için söylüyorum.
Tamam, tabii.
Bakın kapak bu.
Tabii, tabii.
Bu bugünün kapağı.
Evet.
Yani şimdi bunun üzerinde gidecek. Yine alalım arkadaşlar. 2023 analizlerinde yaparız bunu.
Şimdi 2022 G20 zirvesinden çıkan tek şey, biz konuşmaya devam edeceğiz.
Evet.
Muhabbeti kesmeyelim. Yüz yüze görüşmeye devam edelim mesajının verilmesi artı hiç şüphesiz tam son gün nihai sonuca gelmiş gibiydi. Bu meşhur tahıl anlaşması sözleşmesini, tahıl koridoru sözleşmesinin yeniden vuzuha kavuşması. Bu konuda biliyorsunuz ilk basın toplantısını Sayın Başkanımız yaptı. Ve orada da birçok mesajı da o vermek imkanını buldu.